Bir halka arz geldi, hisse tavan tavan gidiyor. Al diyorsun, emir giriyorsun ama olmuyor. Ertesi gün yine deniyorsun, yine olmuyor. Sonra bir gün geliyor, hisse bu sefer tavan tavan dönmeye başlıyor. Bu sefer de sat diyorsun ama satamıyorsun. İşte bugün bu neden olmuyor sorusunun arkasındaki şeyi konuşacağız. Emir önceliği, yoğunluk, sistemler ve kolokasyon. Şimdi dürüst olalım. Bu hikayede şans da var ama büyük kısım mekanik. Yani sistem şöyle çalışıyor. Aynı fiyattan emir verenlerin içinde kim önce geldiyse onun emri öne geçiyor. Buna borsalarda fiyat zaman önceliği denir. Halihazırdaki bir tavan serisinde herkes aynı fiyatı yazıyor. Tavan fiyatı. Fiyat aynıysa geriye tek bir şey kalıyor. Zaman. Emri borsaya kim daha önce ulaştırırsa o kuyruğun önüne geçiyor. Çünkü tavan serisinde çoğunlukla şunu görürsün. Alıcı sayısı çok fazla, satıcı sayısı çok az. Bir de herkes aynı fiyata, aynı kademeye yığılıyor. Yani tavan tavan gittiğinde bu tavan fiyattaki rakam oluyor. Taban taban gittiğindeki taban fiyatındaki kademe oluyor. Bu durumlarda olay tamamen kuyruk. Sen emir veriyorsun ama emrin o kuyruktaki sıranın en sonuna geçiyor. Mesela bazı dükkanlar bazen promosyonlar yapıyor ve görüyoruz, izliyoruz televizyonlarda. O mağazanın önünde bir kuyruk, bir izdiham yaşanıyor. Belirli sayıda bir ürün daha ucuza satılacak. Herkes içeriye girmek istiyor tabii ki. Girebilenler, en önde olanlar girip o ürünü alıyorlar. Arkalarda kalanlar içeriye giremiyor. Sistem tamamen bu. Şimdi bakıyorum bana gelen yorumlardan, sorulardan hangi kurum ertesi günün emirlerini ne zaman almaya başlıyor diye soruyorsunuz. Açıkçası bunu bilmeniz de sizin için çok fazla bir şey değiştirmeyecektir. Çünkü aracı kurumunuz ertesi günün işlemlerini açtığındaki ilk saniyede dahi emir girseniz senin telefonunda o saniyede görünen şey borsa tarafında aynı saniye olmayacak. Senin verdiğin emrin telefon, uygulama, aracı kurum sistemi, ağ, borsa altyapısı, eşleştirme motoru diye gidiyor. Bu zincirde saniyeler değil milisaniyeler oynuyor. Nanosaniyeler oynuyor. İşte kolokasyon burada devreye giriyor. Bazı profesyoneller sistemlerini borsanın veri merkezine çok yakın bir yere konumlandırıp gecikmeyi düşürüyor. Kolokasyon borsa yatırımcılarının sistemlerini borsa sistemiyle aynı lokasyonda bulundurması olarak tanımlanıyor. Peki kolokasyon kullanan herkes tavan serisinde lot alabilir mi? Hayır. Çünkü burada iki gerçek var. Halka arzın tavan serisinde satıcı eğer yoksa kimse mucize yaratamaz. Satış gelmiyorsa alıcılara da lot yok. Senin bireysel yatırımcı olarak kolokasyona erişip ben de hızlanayım demen pratikte kolay değil. Bu iş genelde kurumsal altyapı, üyelik ve veri merkezi operasyonu gerektiriyor. Ama şu doğru, aynı fiyatta tek bir kademede herkes yığıldığında daha hızlı ve daha stabil iletilen sistemler kuyruğa daha erken girer. Taban taban gidiyor, bu sefer de sat diyorsun, satamıyorsun. Bu sefer film tersine dönüyor. Taban serisinde de herkes aynı şeyi yapıyor. Taban fiyattan satmak.
Alıcı az, satıcı çok. Yine kuyruk var ama bu sefer kuyruk tersine dönüyor. Satış kuyruğu. Sen satış emri gönderiyorsun ama bu satış emri kuyruğun en sonuna geçiyor yine. Üstüne bazı günlerde de bu tarz panik ortamında yoğunlaşan sistemler ağırlaşıyor. Aracı kurumun uygulaması kasıyor. Emir iptali, yenilemesi gecikiyor. Vesaire vesaire. Kolokasyon burada da yine tek başına bir satış garantisi yaratmıyor. Çünkü alıcı yoksa yine olmaz. Ama şunları etkileyebilir. Emrin borsaya daha hızlı ulaşmasını sağlar. Emri iptal etme, yenileme gibi işlemlerin daha stabil çalışmasını sağlar. Yoğunluk anında benim emir neden geç düştü riskini azaltır. Yani taban taban serilerinde de olay yine kuyruk. Kolokasyon o kuyruğa daha erken yazılma ihtimalini arttırıyor. Tamam o zaman ben de kolokasyon alayım diyorsunuz. Şimdi bu kısımda şeffaf olmak lazım. Kolokasyon bireyselin gidip abone olduğu bir Netflix paketi değil. Borsa İstanbul'un ücretlendirme tablosunda kolokasyon için paketler var. Bu dokümasyon 18 Aralık 2025 tarihli. Hemen ücretleri okuyorum size. Paylaşımlı kabinet temel servis 65.000 TL. Çeyrek kabinet temel servis 97.000 TL. Yarım kabinet temel servis 200.000 TL. Bağlantı tarafında örnek kalemler de var. 1 gigapiksel fiber bağlantı 45.000 TL. 10 gigapiksel bağlantı 90.000 TL. Ek enerji kalemler de tabii ki ayrıca ücretlendiriliyor burada. Bir de emir iletim protokollerinin kapasite bazlı ücretleri listelenmiş. Fix 50 emir bölü saniye 110.000 TL. 100 emir bölü saniye 170.000 TL gibi gidiyor. O zaman bireysel ne yapacak? Burada sana boş motivasyon satmayayım. Kolokasyon bitti, iş bitti değil. Ama gerçekçi çerçeve tavan serisinde alım deniyorsan bu bir kuyruk yarışı. Her gün olmayabilir. Taban serisinde satış deniyorsan yine aynı kuyruk ve alıcı var mı sorusu. Aracı kurum altyapıları ve emir kalitesi fark yaratabilir. Biliyorsunuz ben burada A1 Capital'le çalışıyorum. Bu konuda emir iletim kalitem gayet güzel. Videonun açıklamalar kısmında da Hoca ile Borsa sayfamız üzerinden kayıt olabileceğiniz bir form linki ve müşteri temsilcisinin telefon numarası mevcut. Hoca ile Borsa sayfası üzerinden kayıt oluyorum demeniz sayfamızın ayrıcalıklarıyla kayıt olmanıza yeterli olacaktır. Müşteri temsilcisi dakikalar içerisinde hesabınızı açıyor ve artık siz de kaliteli emir gönderebiliyorsunuz. Erişebileceğiniz ayrıcalıkları videonun açıklama kısmında yazacağım. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Halka arzda tavan serisinde alamama, taban serisinde satamama çoğu zaman kuyruk ve alış satış tarafındaki dengesizlik. Kolokasyon ise bu kuyruğa daha erken yazılmayı kolaylaştırabilen, maliyeti yüksek, daha çok kurumsal tarafta kullanılan bir altyapı. Umarım video kafanızdaki bu soruları cevaplandırmıştır. Ekstra bir sorunuz varsa videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum.